Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan yemekleri arasında en sevdiğimiz lezzetlerden biri olan kürdan kebabı, diğer bir ismiyle islim kebabı yapacağız. Hiç beklemeden yapımına geçelim. Kebabımızın yapımına öncelikle patlıcanlarımızı soyarak başlayalım. Patlıcanları bu şekilde ne ince ne kalın olacak biçimde uzunlamasına dilimleyelim. Bir tepsiye koyalım. 4 adet patlıcan kullandım. 6 kişiye rahatlıkla yetecek. Dilimlediğimiz patlıcanların üzerine tuz ekleyip suya ıslayalım. Patlıcanların hem acısının çıkması hem de kızartırken fazla yağ çekmemesi için bu işlemi yapalım. Patlıcanlar tuzlu suda beklerken yemeğimizin köftesini hazırlayalım. Yarım kilo kıymanın üzerine bir rendelenmiş soğan, bir yumurta, bir tutam maydanoz, birer tatlı kaşığı tuz, kimyon, karabiber ve toz kırmızı biberi ekleyip yoğuralım. Köfte harcımızı hazırladıktan sonra kıymamızdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Köftelerimizi hazırlayalım. 12 adet köfte yaptım. 24 parçada dilimlediğim patlıcanı kullanacağım. Köfte adedince patlıcan dilimlerini ayarlayabilirsiniz. Kullandığım malzeme miktarını açıklama kısmına da ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tavaya biraz sıvı yağ koyup hazırladığımız köfteleri kızartalım. Çok fazla kurutmadan köftelerimizi havlu peçete üzerine alalım. Tuzlu suda bekleyen patlıcanları havlu peçete yardımıyla kurutalım. Suyunu iyice emdirelim. Tavamıza bolca sıvı yağ koyup patlıcanlarımızı kızartalım. Kızaran patlıcanları havlu peçete üzerine alalım.
Şimdi islim kebaplarımızı hazırlayabiliriz. 2 adet patlıcanı bu şekilde koyalım. Üzerine bir köfte koyup kapatalım. Biber ve domates dizdiğimiz kürdanı üzerine batırıp tepsimize dizelim. Ben sizlere birkaç tane daha göstermek istiyorum. Bütün patlıcan ve köftelerimiz bitene kadar aynı işlemi yapalım. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle davet sofralarına rahatlıkla yapabileceğiniz bir yemek. Tepsimize dizdiğimiz kebabımızın üzerine sosunu hazırlayalım. Sosu için bir yemek kaşığı dolusu salçayı 2 su bardağı suyla inceltelim. Yemeğimizin üzerine dökelim. Patlıcanları tuzlu suda beklettiğim için ilave tuz kullanmadım. Sosun içine bir fiske tuz koyabilirsiniz. Yemeğimizi 200 derecede ısıttığımız fırında yarım saat pişirmemiz yeterli olacaktır. Yarım saatin sonunda yemeğimiz pişti. Oldukça da güzel görünüyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.